Merhaba hanımlar, Derenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok şık, çok çıtı pıtı, cıvıl cıvıl bir oya modeli paylaşacağım. Bakın zeminimin bir kısmını hazırladım, bir kısmını da sizlerle hazırlayacağım. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum hanımlar. Araya 5 tane bırakıyorum zincirimi, zürafamı pardon. Siz aradaki mesafeyi kendinize göre ayarlayabilirsiniz ama 5 tanesi ideal oluyor. Şu an 5 tane zürafamı yapıyorum. Sonuncu zürafam. 5. Bu arası için bir tane zürafamı yapıyorum. Artık zeminime başladım. İçerisine geriye dönüyorum. 2 tane pırpırımı yapıyorum. İkinci pırpırımı da yapıyorum. İkinci pırpırımı da yaptım. Araya 2 tane zürafa yapıyorum. 1 ve 2. Üçüncü zürafama tekrar geriye dönüyorum. Pırpırıma bakın, şuradaki pırpırıma tepesine batıyorum. Buraya 3 tane pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı yaptım ve üçüncü pırpırımı yapıyorum. Tekrar zürafama ipimi indiriyorum. Aşağıdaki zürafama bir pırpır daha yapıyorum. Tekrar araya 5 tane zürafamı yapıyorum. Altıncı zürafamı yapıp içerisine geriye dönüyorum.
Ve tekrar aynı şekilde çiçeğimin zeminini oluşturuyorum. Ben bu yaprağımı da oluşturup hemen geliyorum. Evet hanımlar, yaprağımın bir tanesini daha tamamlayıp geldim. Çiçeklerimizin yapımına başlayabiliriz. En tepedeki pırpırlarımın ortadakine batıyorum. Buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarım çok büyük olmayacak. Bakın şu boyda yeterli. İkinci pırpırımı da yaptım. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Bakın şuradaki en başta yaptığım pırpırıma ipimi çeviriyorum. Şurası çok gevşek de olmayacak, çok sık da olmayacak. Bir tane pırpır yapıyorum. Ve zürafa yapıyorum sona kadar. İki tane zürafam oluyor. Tekrar ipimi geriye alıyorum. Buraya bir pırpır daha yapıyorum. Bir tane zürafam kalıyor. Tepesine dönüyorum. 3 tane pırpır yapıyorum buraya. 3 tane tepeye pırpırımı yaptım. Aşağıya iniyorum. Bakın şuradaki zürafamın içerisine indim. Bir kat daha aşağı iniyorum. Aşağıda yaptığım pırpırlarımın içerisine bir pırpır daha yapıyorum. Bakın çiçeğimi hazırladım. İplerimi temizliyorum. Tekrar aynı renk ipimle, siz isterseniz buradaki renkleri değiştirebilirsiniz. Ben aynı renk kullanmayı tercih ettim. İlk yaptığım pırpırıma bakın şuraya. İpimi sabitledim. Buraya 3 tane pırpır yapıyorum.
Tekrar ipimi temizliyorum. Hatta temizlemeden şu şekilde atlayabilirsiniz. Diğer tarafındaki pırpırıma ipimi geçiriyorum. 3 tane de buraya pırpırımı yapıyorum. Siz iplerinizi kopararak da yapabilirsiniz. Ben yaptıktan sonra temizliyorum. Şuradaki ipimi de temizleyeceğim. Bakın şu şekilde. Diğer renklerimi de oluşturup hemen geliyorum. Evet hanımlar, ben diğer renklerimi de hazırladım, geldim. Bakın ne kadar şık bir model oldu. Ben bu modeli çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bakın. Çıtı pıtı, cıvıl cıvıl. Çeyizlerinizde kullanabilirsiniz, hediye edebilirsiniz, sipariş alabilirsiniz. Hem çok kolay hem de çok gösterişli, cıvıl cıvıl bir oya modeli. Arkasını da göstereyim. Çok şık oldu. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Videolarımı izleyerek kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.